Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere P K X D oyununda beğenmediğiniz petleri nasıl satabilirsiniz bunu göstereceğim arkadaşlar. Böyle P K X D bilgilendirici videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirimleri tümü şeklinde açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve P K X D'yi benimle birlikte oynamak istiyorsanız da yorumlar kısmına oyundaki isminizi ve oyun numaranızı da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videomuzu atlamadan özenli bir şekilde izlemeye özen gösterin arkadaşlar. Çünkü bu videoda göstereceğim yöntemi atlayarak izlerseniz yapamayabilirsiniz arkadaşlar. Hadi gelin videomuza başlayalım. Öncelikle bilmeyen arkadaşlarımız için köşede görmüş olduğunuz telefona tıklıyorum. Ve buradan pet logosu çıkmakta. Buna tıklıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar benim üç adet petim var. Bunlardan kirpiyi satacağım. Bunun için petimin puanının hemen yanındaki i simgesine tıklıyorum. Ve hemen aşağıda sadık dostunu uğurla seçeneği mevcut. Buna tıklıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada petinizi kaç oyun parasına satabileceğiniz mevcut. Buradan onaylaya tıklıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar beğenmediğim petimi hemen sattım. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle P K X D bilgilendirici videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videomuzu beğenebilir ve kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şeklinde açabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada videonun başında da söylemiş olduğum gibi bu oyunu benimle birlikte oynamak istiyorsanız oyundaki isminizi ve oyun numaranızı da yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki P K X D videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.